18-24 yaş aralığı gruptaki gençler genelde hedef kitle halinde olan genç gruplar. Bunun için sizler de buralarda bu tarz durumlar içerisinde karşılaşmamanız için istediğiniz bir şeyler varsa bunları yanıtlayabiliriz arkadaşlar. Var mı aklınıza takılan bir şey? Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Standımızı ziyaret ettiğiniz için memnun oldum. Sizlere hazırladığımız hediyelerden şöyle birer tane verebiliriz. Sağ olun, iyi günlerde kullanın. Sağ olun.
Tedbir kapsamında yürüyelim. Kadesi indirin ama Kades. Aynen indirin. Arkadaşlar bilgilendirme yapalım. Arkadaşlar size en azından örgütler hakkında, örgütlerin eleman kazanımları hakkında bilgi verelim. Malum artık lise çağında bile terör örgütü propagandası yapılmaya başlandı. Bu aşağılara kadar da iniyor.
Saat 12'yi geçmedi daha.
Malum hani haktır, yürüyüş yapılabilir ama bazı marjinal gruplar bunu amacının dışına çıkarabiliyor. Siz
Enes gelmiş mi Enes? Enes burada mı?
Evet, daha çok mutlu oldum. Gördüğüme çok sevindim. Yani daha bir güvenli hissettim. Çünkü bugünlerde birazcık daha sıkıntılı dönemlerdeyiz. O yüzden çok mutlu oldum. Çok sevindim yani gördüğüme ve uygulamayı da indirdim, KADES uygulamasını. Umarım böyle bir şey yaşamayız ama daha tedbirli olacağımızın göstergesi bu yani. Çok teşekkür ederim. Öğrendim. Anlattılar birazcık daha. Daha detaylı öğrendim. Daha az bildiğim şeylerin daha farkına vardım. Teşekkür ediyorum ben.
Onu da sorayım.
Evet, hiç sıkıntımız yok. Gerçekten çok güvenli olduğunu düşünüyorum. Şu an güvenliğimize güvenlik kattığımızı düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim yani. Rektörlük dahil herkese teşekkür ederim yani.
Aferin Esnaf, bürokrat gibi konuştun.
Aynen. Nasıl geliyor?
Yetkili başkanlıkları, bunlar aracılığıyla sorunlarınızı çözmeye çalışmayı bilmeniz lazım. Eğer siz bunları, tabii ki demokratik anayasal haklar vardır. Bunları kullanmakla